Pamuk üretimi Şanlıurfa için çok önemli bir konuma sahip bir bitki. Özellikle Türkiye'nin %46'lık bir ihtiyacını karşılayan durumda. Biz burada BetterCotton projesi olarak çiftçilerimizle özellikle sahada birebir şekilde iletişim halindeyiz. BetterCotton hem çevresel hem sosyal sürdürülebilirliği hedefleyen, amaçlayan bir proje. Proje dahilinde çiftçilerimizle özellikle sulama eğitimleri, koruyucu ekipman eğitimleri, gübreleme eğitimleri gibi eğitimlerle saha çalışmaları yürütmekteyiz. Çiftçilerimizle birlikte BetterCotton standartlarına uygun şekilde pamuk üretimi yapmaktayız. Burada özellikle insana yakışır iş konusunda biyoçeşitliliğe önem vererek sulama eğitimleri azaltmaya yönelik, pestisit kullanımını azaltmaya yönelik, gübre kullanımını azaltmaya yönelik çalışmalar yürütmekteyiz. Saha çalışmalarımızda hem işçilerin koşullarını, insana yakışır şekilde çalışma koşullarını göstererek, bunları çiftçilere eğitimlerini vererek, işçilere de eğitimlerini vererek bir farkındalık oluşturmaktayız. Proje kapsamında çiftçilerimize koruyucu ekipman dağıtmaktayız. Bu koruyucu ekipmanın pestisit mücadelesinde, kimyasal mücadele yaparken özellikle kullanmaları gerektiğini, sağlık sorunlarına ne gibi yol açacağını göstererek bunları kullanmalarını önermekteyiz. Pamuk üretiminin daha sürdürülebilir bir hale gelmesi için pamuk üretiminin ilk toprağa tohumun ekilmesinden hasada kadar her zaman çiftçilerimizin yanındayız. Bu süreci çiftçilerimizle birlikte ortak bir şekilde sahada yönetmekteyiz.